Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için Fluence'ların genetik kronik sorunu olan kapı menteşeleriyle ilgili kısa bir video çekmek istemiştim sizler için. Görmüş olduğunuz gibi kapının bu gergisindeki oluşan şu kısımdaki çatlaklık bütün Fluence'larda var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kapı açılıp kapanırken daha önce şunu atmadan önce çat çut çat çut diye ses çıkarıyordu ve haliyle tabii ki insanı bu rahatsız ediyordu. Bunu araştırdık. Birçok arkadaşımız buraya şuradan şu kısma kadar olan kısma bir küçük çelikten bir profil kestirmiş ve delik deldirerek bu şekilde bağlantısını yapmışlardı. Tabii bulunduğumuz yerde böyle bir imkan olmadığı için bizler de elimizden gelen şeyleri değerlendirmeye çalıştık ve görmüş olduğunuz gibi yuvarlak bir pul aldık büyük boyda ve şu vidayı açtık arkadaşlar. Yıldızla açılıyor. Yıldız alyan anahtarla açılıyor. Bunu açtığınız zaman zaten şu kısım size geliyor böyle. Şunu bu araya koyup tekrardan vidayı geçirdiğiniz zaman, güzelce sıktığınız zaman ondan sonra ne böyle çat çut sesi kalıyor ne de başka bir şey kalıyor. Aynı zamanda bu bittikten sonra bir tane de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane de şunu aldım. V40, görmüş olduğunuz gibi VD40 arkadaşlar. Bu da şu kısmına yine içinde bulunan vidaların birleşme yerlerine sıktım. Böyle gacır gucur sesler geliyordu. Oralara sıktım. O sesler de gitti. Şu an gerçekten hiçbir ses kalmadı. Şu an çok memnunum. Aynı zamanda bu pulu atmamızın neden arkadaşlar? Burada bulunan çatlaklığın daha çok büyümesini engellemek, onu belirtelim. Çünkü bu çatlaklığı bunu koymazsanız bu giderek vura vura burayı daha çok genişletecek ve daha kötü sonuçlara yol açacaktı. Evet, bu videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bunları şöyle söyleyeyim, her yerde bulabilirsiniz. Biraz kalın, gerçekten iş yapar video. Şu an gerçekten sağlam oldu. Yani bu şekilde 5 liraya halledebilirsiniz bunu. İnternette bunu 200 liraya mı 250 liraya civarı falan satıyorlar. Bu şekilde kestirmişler hazır. Görsel amaçlı bir tane de Renault'un logosunu koymuşlar. O şekilde de 200-250 civarı bir piyasaya satışa sunmuşlar. Ama tabii o bize pahalı olduğu için, ki sizler de benim gibi düşüneceksinizdir büyük bir ihtimalle, o kadar para vermeye gerek yok. Bu şekilde bir pul bulup çıkartıp vidayı tekrardan taktıktan sonra güzel bir sağlam bir, daha doğrusu kapı menteşesine sahip olursunuz arkadaşlar.
Evet, kanalıma da abone olursanız, bizlere destek olursanız memnun oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim yine sizler için. Tabi akşam vakti çektiğimiz için el lambasıyla sizlere bunları gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şunlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir hafif bir çatlaklık var. Tabi ben bunu geç yaptığım için böyle oldu. Sizinki küçükse şunu kullanın. Daha sonra bunu değiştireceğiz biz. Bunu normalde şuradan şöyle alıp bir ince bir profille bunu tekrardan yenileyeceğiz. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz.